Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te TRON modunda abimle birlikte, bir de yanımızda bir ekstra bir kişi daha var. O kim bilmiyorum ama let's go. Yani güzel olacak, iyi olacak, yapacağız bu sporu. Bu sefer en azından <laughs> yalnız değilim. Yanımda kardeşim de <laughs> getirdim falan diye. Ay, let's go. TRON modunda konuşmaya çalışıyorum ama hiçbir zaman başarılı olamadığımdan yani saçmalamaya başlayabilirim bir yerde sonra, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle karşımdaki kişi kim bilmiyorum. O kim lan? Ha, sen miydin lan?
Seni mi öldürdü?
Evet. Tamam.
Ben birinci kilimi aldım o zaman amına koyayım.
Tamam. Ben bu çocuğu bir öldüreyim de bir tadına bağlım bunun ya. Oo. Tamam, çocuğu istediğimiz kadar ölebiliyoruz.
Salak.
Kendimiz kill karşı taraftan öldürmemiz gerekiyor. Anladın?
He, anladım. Benim üzerinde
Bak aşağıda mesela sen bir beni öldürdün ya.
dur bir bakalım. Bir izin ver de seni öldürmenin tadına bak.
Ha, bak iki oldu.
Ha tamam.
Böyle bir mod işte. Bu da aynı da farklı gibi bir şey, bilmiyorum. Seninki mesela, benimki sıfır oldu çünkü ben öldüm ya.
Lan. Bebe beni öldürdü.
O da kendisi öldü.
Maşallah.
Abo, neler oluyor böyle arkadaşlar ya. O değil de ölümden bahsediyorken arkadaşlar, şimdi ben bir teori ürettim. Daha doğrusu teori değil, bir seçenek gibi bir şey. Aa, adam hıza bak.
Oğlum para niye eksiliyor amına koyayım?
Para değil o, can.
Para da eksiliyor para.
He.
Benden para gidiyor 1 lira.
Onu bilmiyorum valla. Öldür Ahmet şu çocuğu ya.
Öldüreyim göt tanesini mi?
Şu bir hızı alayım ben. Tamam. Neyse, ben ne diyordum arkadaşlar ya? Şey, tamam. Evet, aklıma geldi, tamam, şimdi söyleyebilirim. Bu çocuğu alalım ya biz.
Geber ha. Aferin lan. Adam ol. Arkadaşlar ne diyordum ben? Ölen bir insan hani diğer tarafa gittiğinde ne olduğunu biz bilmiyoruz ya. Peki mesela hani ölüp de geri gelen insanlar var ya. Onlar ne gördüğünü sorduğumuzda da hiçbir şey görmedik diyorlar ya. Peki ya aslında zaten ölmedikleri için hiçbir şey görmemiş olabilirler mi? Yani aslında bilerek yapılmış gibi bir şey.
Ya senin amına koyayım ama. Kim bunu yaptı?
Öyle bir şey yani, öyle bir saçmalık arkadaşlar. Aklımdaydı, söyleyeyim dedim. Güzel. Ben bu çocuğu sikerim. Hem de öyle böyle değil, yağlı yağlı soktu çıkarttı der. Oy, neler oluyor böyle? Ananı yiyeyim. Hocam sonuca bakılırsa abim en önde şu anda. O yüzden yani süre bittiğinde muhtemelen abim kazanacak. Ben
İkiniz de öldünüz oğlum benim tuzağımla amına koyayım.
Güzel.
Bir taşla iki kuş yaptım resmen.
Au! 10 olan kazanır. Bu arada sen 7 olduğuna göre kaçtı lan çocuk.
Kaçmak değil oğlum ya. Refleks olarak.
He.
Aha bebeği tekrar öldü.
Tamam, ben bebeği öldürüyorum ya. Ben bebeği oyun dışı edeceğim, bekle.
Et ya amına koyayım, gerçek bir kapışma olsun.
Oy, herkes hıza koşuyor. Herkes, herkes. İnanır mısın? Böyle mükemmel bir oyun görmemişimdir. Piç. Çocuk çok sinsi oynuyor ya.
Seni aldı ama. Vallahi çok sinsi oynuyor bu göt lalesi.
Ama oyun dışı oldu, o da öldü. Yani hala bir canı var.
Ya yürü git ya.
Bana mı diyorsun ha?
Hızı almak istiyorum. Hızı alamıyorum arkadaşlar, yapamıyorum.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Aha 9. Son bir kilo alırsam ben kazanıyorum.
Çocuk bir kere daha vurursa birimizi bitiriyor maçı. Abim kazanıyor. Gel lan buraya. Adaleti benden soracaklar. Çocuk öldü değil mi?
Aha son bir defa eline, evet eline verdim son bir defa.
Benim değil, o çocuğun verdin.
Ben onun eline verdim işte ya, Allah Allah.
Evet, o ve ona verdin işte, sen verdin ona verdin. Bana vermedin, bana veremedin. Ben uçtum çünkü.
Aynen.
Anlıyorum.
Biliyorum ben de ona veresim geliyordu da o yüzden ona doğru gidiyordum.
Biliyordum o salak gibi oynuyordu. Yani kaybedersem amına koyayım bu çocuk yüzünden kaybederim.
He şerefsiz piç ya bebe bu ama.
Sinsi oynuyor bir de, yavaş gidiyor falan.
Neyse hadi ikinci maç.
İkinci maç. Abim kazanırsa oyun bitiyor. Kaybederse, yani ben kazanırsam ya da çocuk kazanırsa
Yine maç devam ediyor o zaman ya.
aynen.
Yani mantıklı olarak.
Yani. Ya biliyordum amına koyayım da mal. Şerefsiz ya, ölmemiş. Ben de oyun dışı oldu zannettim.
O tam bir göt aleti ya.
Hay anasını satayım ya.
Toz gördüm. Allah'ım çok şükür ya Rabbi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Bu mu? Bu mu?
E
Alıyorum ben. Gel la Allah hadi. Acıdım sana.
ben aldım zaten.
Burada bir hız vardı ama.
O hız başka hız lan. Onu alabiliyorsan al istiyorsan.
Yani ben de sana acıdım öyle diyeyim.
Ne oluyor amına koyayım?
Geberdi.
Allah!
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Geberdi götleri. Aha hız aldı yarrağıydı ama kaç.
Ney? Ya çocuğu tuzağıma çekerim, öldürürüm diye düşündüm. Bunu da başaramadık. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Oğlum bu çocukta ne var? Bu cevheri biz de bulalım lan. Öyle mi? Öyle mi? İnan bana karşı koyabileceğim bir insan değilim Ahmet. Gel buraya. Oğlum hız yok, bir şey yok. Ananı sikeyim, bu nasıl oyun? Her şeyi sömürüyorlar. Her şey gözümün önünde geliyor ve kayboluyor amına koyayım çabucak.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Aa, hız gördüm. Allah, saldır oğlum saldır.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Hocam burada kurtlar sofrası arkadaşlar. Hızı alan kazanır. <laughs>
Ben aldım. <laughs> Merhaba Valentin Hanzo. Oğlum bu akıllanmış amına koyayım ya.
Evet.
Salak salak ölmüyor yani, akıllanmış. La kodumun oğlu geber gari.
Oo.
Aha.
Au. Ne oluyor lan? Yok ya. Öldü. Tamam.
Kusura bakma amına.
Yapma ya. <laughs> Zaten sen hala 3'sün lan bu arada, niye?
Niye olsun istiyorsun ki?
Abo, abo neler oldu bir görsen.
Ana. Oğlum bu iki kere öldü ya gösteriyor amına, o nasıl oluyor?
Lan lan. Lan bir şeyi de bana bırakın lan. Lan bir tane bir şey lan.
Yapma yapma, dönmedi lan.
Bu maçı da ben alırım.
Arkadaşlar ben neler oluyor bana ya. Ben böyle oynamıyordum ya. Hocam ben hızı alamayınca ben tırtlamışım ya.
Anan amına kodumun oğluna bak lan. Yaraydın oğlum sen geliyorum ama. Acayip bir geldi bana
Ya kral bir siktir git ya.
Kral siktir git lan.
O neymiş aga? Gel lan buraya morlu piç pembeli. Ne moram?
Öldür şunu ya. Bana mı diyorsun lan morlu işte.
İkinize de gelin lan buraya. <laughs>
Of Armağan abi çok soğukkanlısın be ya.
Şurada bir hız gördüm o yüzden şöyle.
Vay amına koyayım.
Oha çocuk 4 yaptı amına koyayım. Gel lan 4'te 4.
Ben bunu anasını siktim anasını. İyicene.
Ölmesi gerekiyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Kendi kendini öldürdüm. Mal.
Aa, kendi kendini öldürürsen şey puanın düşüyor. 4'tü ya 5 oldu. Aman 4'tü ya 3 oldu.
Aha.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Zıplamayı kullandı lan göt.
Zıplaması vardı.
Ha, ben diyorum ama içimden mi geçti? Ya ana kuşluk yapmasana amına koyayım. Pezevenk.
Güzel. Oğlum bari bana ölseydin lan. En azından bir hayrın dokunurdu amına koydum.
Sana öldük zaten göt. Hadi be.
Lan öl artık.
Ne amına koyayım?
İşte bu. <laughs> Ananı sik.
Oğlum orası ne oldu öyle ya? Zamanı büküyorum kardeş. <laughs>
Lan bir salma. Salmıyor ya. Bana amına koyayım ya. Bir salın kardeşim, ben kazanacağım. Elinize verdim gari, yapacak bir şey yok.
Hocam maçı ben çeviririm bu arada buradan. Gel lan hadi. Hadi. Hadi.
Lanet olsun ya.
Hadi. Hadi kapat.
Var ya.
Kapat.
Yok.
Kral gel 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 gel. Bir kral varsa o da benim, amına koyarım herkesin. Gelin lan buraya.
Yapsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Ananı sikim. Gelme. Tamam şaka yaptım. <laughs> Hayır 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 hayır.
Ya sen hemen amına koyayım ya. Ben bu kuşta var ya acayip gerildim. Ölmesi lazım ya. Zıplamayı veriyoruz eline amına koyayım. Geç kaldım.
Ya sokarım. Hadi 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 geç geç. Çabuk çabuk çabuk.
Oo, beraberiz göt verenle. Ve bu beraberlik bitmesi lazım.
Evet. Bitti mi aynı?
Geberdim. Geberdim. 5.
Bella hoş. Gelin lan buraya. Sen mi yaman ben mi yaman? Amına da. <laughs> Ya biliyordum bir şekilde bu çocuk nasıl başarıyor amına koyayım ya.
<laughs> Peki son iki kere öldürdüm mü? Bu maçı ben alıyorum.
5 oldum. Hız için savaşacaklar. Birisi kazanacak, birisi kaybedecek.
6 son bir kere
Ananı
ve bu maçı ben kazandım.
Bitti.
Arkadaşlar normalde bu videonun devamı olacaktır. Lakin o videoda çok fokuslandığımız için ve çok fazla elodok olduğumuz için konuşmayı unuttuk ve o videoda yani aslında güzel bir maç oldu. Ben kazandım ama videoda çok sessiz kaldığımız için koymak istemedim. Yani boş olmasın video diye öyle bir şey yaptım. O yüzden kusura bakmayın.
Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gerçi abone olmuyorsunuz zaten görüyorum ama neyse. Olmayın da izleyin neyse. Hadi hadi. Hadi görüşürüz.